Dünya gündemiyle devam ediyoruz. İsrail ablukası altındaki Gazze şeridinde geçtiğimiz günlerde Cebaliye kentinde bir mülteci kampında bir yangın çıkmıştı biliyorsunuz. 22 kişi hayatını kaybetmişti. Gazze yönetiminden bir açıklama yapıldı. Gazze'de çıkan yangınla ilgili Başsavcı Muhammed En-Nahal basın toplantısı düzenledi. Cebaliye bölgesinde çıkan yangında kasıtlı bir durumun söz konusu olmadığını söyledi. Nahal, yangın Ebu Raya ailesinin evlatlarının yurt dışından dönüşünü kutlamak için ateşle yaptıkları kutlama sırasında kazara çıktı dedi. Alevler içinde benzin olan plastik bir kaba sıçradı ve yangın patlak verdi diyen Nahal, ev eşyalarının ve lastiklerin alev almasıyla yangının büyüdüğünü kaydetti. Nahal, yangının aile üyelerinin bulunduğu odanın yakınında çıktığına dikkat çekerek bu nedenle evdekilerin yangından kaçamadıklarını sözlerine ekledi. Bilindiği üzere Gazze'nin kuzeyindeki Cebaliye mülteci kampında bulunan bir binada 17 Kasım'da çıkan yangın sonucu 22 kişi hayatını kaybetmiş, Filistin Devlet Başkanı Mahmut Abbas ülkede ulusal yas ilan etmişti.